Merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bugün 5 Nisan 2025. Baharı yaşayacağız derken kışla karşı karşıya geldik. Bu yağış biraz önce gerçekleşti. Evet, gördüğünüz gibi bahardayız ama baharla beraber kışı da yaşıyoruz. Tabii bu kayısıya yönelik ciddi hasar inşallah oluşturmaz. Evet arkadaşlar, doluyla karşı karşıya kaldık. Bizim bu dağlarda baharın gelmesi öyle kolay olmuyor arkadaşlar. Daha Haziran ayına kadar zamana ihtiyacımız var. Bundan 2 yıl önce yine bir dolu yağışı olmuştu değerli arkadaşlar. Tabii o dolu yağışı çok şiddetliydi. Yoğun bir dolu yağmıştı. 2023 yılında yaşamış olduğumuz bir dolu afetiydi. 31 Mayıs'ta yaşamıştık onu. Şimdi yine dolu yağışı meydana geldi ama o 2023 yılındaki yağış kadar tabii değil. Bu dolu yağışı az gözükse de bahçelere, kayısılara inşallah fazla bir zarar vermez. Çünkü şu anda Malatya'nın özellikle kayısının ciddi hasar alma durumu meydanda arkadaşlar. İnşallah fazla bir zarar almaz. Kayısıya yönelik ciddi bir tehdit oluşturuyor arkadaşlar bu dolu afeti. Baharda kışı yaşamak bu olsa gerek. Gelecek günlerimizde inşallah daha büyük afetlerle karşı karşıya kalmayız. Evet, bu videoyu da böylece kısa olarak paylaşmış olayım. Evet, 5 Nisan 2025 tarihinde böyle bir dolu afetiyle karşılaştık.
Videomuzun bu noktasına kadar izlediyseniz değerli arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Başka videolarda görüşene dek kalın sağlıcakla.